Hello! Bu bölümde sömestr tatilinde şehir dışından Efekan'ın kuzeni geliyor. Fakat benden duymuş olmayın, araları biraz kötü. O yüzden nasıl bir bölüm olabileceğini az çok tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu arada Efekan ve Maceraları serisi için nasıl bölümler istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda en çok like alanları belki de bölüme çevirebilirim. Ayrıca bu serinin devam etmesini istiyorsanız bu bölüme en az iki yüz bin like atıyoruz. Doğru duydunuz. Ve tabii ki kanalıma hala abone olmadın mı? Seni abone olmaya davet ediyorum. Her neyse, lafı daha fazla uzatmıyoruz. Hemen bölüme geçiyoruz. üç, iki, bir, geç!
Sen kaçta yattın bakayım? Tatil tatil diye abarttın iyice. Akşamları alacağım o tableti senin elinden.
Ne alaka ya, elime bile almadım.
E almadıysan sorun yok işte, geceleri bende kalacak artık. Neyse hadi kalk hazırlan, memleketten kuzenin geliyor.
Ne? Kim?
Ersin.
Ne? Hayır!
Aa ne var canım, çok iyi anlaşıyorsunuz zaten, bir iki gün kalıp dönecekler.
Bir, iki, bir iki. O kendini havalı sanan bir çuvalı. Sürekli hava atıp bende olmayan şeylerle beni kıskandırmaya çalışıyor. Ama ben gönül zenginiyim kardeş.
Aa çok ayıp, ne biçim konuşuyorsun sen öyle? Ver şu tableti bana.
Ne? Ama bu benim tek mal varlığım.
Ver. Kuzenin gelip gidene kadar sana tablet falan yok. Eğer onunla iyi geçinirsen geri veririm. Ama yok geçinemem dersen en az bir ay boyunca bende kalacak bu tablet.
Bir ay mı? Bir, bir, bir olan bir ay mı? Ya anne ya, bu haksızlık ya.
Bitmiştir. Şimdi iyi bir çocuk ol ve kuzenlerin gelene kadar hazır ol. Beş dakika sonra buradalar. Bana bak, getirme beni oraya.
Slow motion. Kaçacağım bu evden. Bir daha geri dönmeyeceğim. En sevdiğim tişörtüm. Zaten bir tane var. Lan bu annemin şalı değil mi lan? Ne işi var burada? Ama en önemli şey eksik. Tabletim.
Ergen misin oğlum sen?
O ne lan?
Velet velet konuşma da tablete odaklan. Ve onu almadan geri gelme.
Alacağım.
Aslanım benim, hadi yaparsın, koş.
Koşuyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efekan yok mu?
Buradayım birader.
Burada tabii, burada canım, hadi geçin içeri.
Hadi gel.
Görüşmeyeli hiç değişmemişsin lan. Ben çok değiştim, büyüdüm. Hatta bacağımda kıllar bile çıktı.
Hı? Bende de var. Bebek poposu gibi.
Erkek olamamışsın daha.
Ay çocuklar ne güzel anlaşıyorlar değil mi? Döndü.
Ay tabii canım, küçüklükten beri kuzenler. O nasıl bir lafsa canım? Ne zamandan beri olacaklar başka? <laughs> Benim bu ses ne olacak ya? Artık yüz bin tane karakter oynayınca ses kalmadı.
Kafa sesine geçtim.
Ay hadi döndücüm biz de yemekleri yapalım madem. Efekan sen kuzenine hadi çık odanı göster bakalım. Hadi çocuğum hadi. Çıkın bakalım odasında oynayın.
Bakalım odam nasılmış? Bu ne lan böyle? Bu odada hiçbir şey yok. Yatağa bak yatağa. Benim yatağım arabalı.
Ben büyüdüm de ondan. Benim arabalı yatağı iki yaşındaki diğer kuzenime gönderdik. Uyandırıyor.
Tıraş tıraş tıraş. Ben senden büyüğüm oğlum. Aramızda altı ay var. Bu senin suyun mu? Bu ne lan böyle? PlayStation iki mi var? Milattan önce mi kaldı lan oğlum? Bende PlayStation beş var.
Onu bana babam doğum günümde almıştı bir kere. Hem zaten çok oynamıyorum. İstesem olur.
Biraz vurdum böyle ama bunlara bir şey olmaz zaten, taş gibiler. <laughs> Bende PlayStation beş var. Bize gel de oynayalım. Ama önce Ersin abi yalvarırım oynayabilir miyim demen lazım. Bu yatak da rahatmış he. İlk defa odamda güzel bir şey gördüm. Hakkını vermek lazım. Ama biraz sitik kokuyor. İşedin mi lan buraya? <laughs> Neyse biz bugün burada yatarız misafirler olarak. Sen de salonda yatarsın.
Lan orası benim yatağım. Siz salonda yatacaksınız.
Misafiriz oğlum biz, misafirlere öncelik.
Senin gibi misafirim var ya.
Eee?
Var ya.
Eee?
Alnının ortasından öpeyim.
Aferin. Neyse sıkıldım ben buradan. Tekrar gelirim. Ben de diyorum bu ezikte hiç oyuncak yok. Köpek güzelmiş. Benim oldu.
Ne? O benim en sevdiğim oyuncaklar, alamazsın Scooby-Doo'mu.
Bu arada ben benim olan şeylere ne yaparım biliyor musun?
Hmm.
Ah, bizi yemeğe çağırıyorlar.
Ağzına. Ama tabletimi aldıktan sonra.
Siz seviyorsunuz diye mantı yaptık size. Hadi bakayım oturun şöyle. Hadi bakalım alın.
Oo, montu montu montu. Hmm, bekle.
Ne yapıyorsun lan?
Ona daha fazla koymuşsun. Bende yirmi iki, onda yirmi altı tane var. Eşit olacak.
Ay canım nasıl da hakkaniyetli görüyor musun?
Misafir olma iki üç tane fazla yesin ne olacak?
Ben senden büyüğüm ha.
Bir, iki tanesi benimdir. Al şimdi ye.
Yanakları şişmiş zaten yemekten.
İşte şimdi oldu.
Bunları hep yazıyorum hanene.
Ne hanesi kız?
Anladı o anladı.
Anne tabletimi alayım. Bir şey izlemeden yemek yemem biliyorsun.
Ne? Tablet mi? Benim de var. Ama şu anlık yok.
Ne izliyorsanız birlikte izleyin.
Benimki pro. Seninki de pro mu? Yoksa tablet dediğin o Tetris mi ezik? <laughs>
Ya var bir kere görürsün.
Aa çocuklar yemeklerinizi yiyin.
Yalvarırsan senin de oynamana izin veririm. Aa!
Ay, ne yaptın bakayım sen?
Bunu çoktan hak etmişti.
Benimle gel hemen mutfağa.
Ya anne ya. Peki.
Ne oldu oğlum?
Yok bir şey anne ya. Boğazıma kaçtı. Bana su getirsene.
Tamam tamam sen güzelce ye.
Ne?
Bana bak. Ben sana düzgün anlaşacaksınız demedim mi? Ne yaptın çocuğa, vurdun mu?
Ya hepsi onun yüzünden, ben hiçbir şey yapmadım, o kaşınıyor.
Böyle yaparsan bir daha gelmezler.
Ben de onu istiyorum zaten. Biz onlara gidersek ne yapacağımı biliyorum.
Bana bak. Bir daha kötü bir hareketini göreyim. Vallahi en az üç ay vermeyeceğim bu tableti sana. Şimdi içeri git. Güzelce yemeğini ye.
Hah, peki.
Ay benimki su istedi. Ne oldu, ne konuşuyordunuz?
Ay yok bir şey döndü ya, işte benim oğlana biraz nasihat veriyorum. Çok haylazlar, çok.
Hı. Ah! Bir şey yapmam lazım, bir şey yapmam lazım. Bu evin erkeği kimmiş göstereceğim ona.
Kanka hadi sen bu odadan çık, biz yatmaya geldik annemle.
Ay Efekan evet vallahi geldik.
Bekleyin.
Aa ne oluyor Efekan?
Size benim yatağımda rahatlıklar.
Alınmadın değil mi?
Ersin, boku yedin Ersin.
Hadi bakayım yat sen.
Anne ya çocuk muyum bu saatte?
Evet biz Muzaffer teyzenle biraz muhabbet edeceğiz. on dakika içinde yatıyorsun. Birazdan geleceğim.
İyi ya uyuyorum.
Aa, aklımda bir fikir daha var. Acaba uyumuş mudur?
Ay kahveler için de teşekkürler.
Ee nasıl gidiyor, iyi gidiyor mu?
Olsun vallahi işte bildiğin gibi görüyorsun.
Çocuklarla uğraşmaktan buradan bir yere geçecek misin?
Işığı açılsın.
Ne oluyor lan? Her yer niye kırmızı? Anneciğim.
Git buradan.
Hayalet diye bir şey yok.
Bu evde Efekan'a yaptıkların için özür dilemezsen seni hayatının sonuna kadar lanetlerim. Birazdan kim olduğumu göreceksin.
Anne.
Ersin.
Ne oldu hayalet abi?
Tokadımı yersin.
Aa, aa, imdat! Anne!
<laughs> Çok kolay oldu. Fark edilmeden hemen aşağı inmeliyim.
Ne, ne oluyor?
Anne gelin gelin.
Ay ne oldu oğlum ya, ne buradaydı?
Daha demin buradaydı. Yemin ederim hayalet vardı bu evde.
Yok işte bir şey.
Kabus gördü herhalde.
Ben bu odada kalmam. Anne biz aşağıda kalalım lütfen.
İyi madem hadi geç.
Efekan, Efekan.
Ne oldu?
Özür dilerim valla.
Biraz daha yalvar.
Eğer bize gelirsen istediğin kadar tabletimle PlayStation beşimle oynayabilirsin. Biz nereye gelince ben sana ne yapıyorum?
Asıl ben sana ne yapıyorum lan?
Ah, ah.
Neyse affedildin. Ben odama çıkıyorum.
Anne, hadi gel ya yatalım da sabah gidelim buradan.
Anne hadi ya gidelim.
Ay tamam gidiyoruz işte. Ne bu kadar korktuysan. Hadi Muzaffer'cim görüşürüz.
Hadi bakalım dikkatli gidin.
Söyle hadi.
Muzaffer teyze, Efekan'la çok iyi anlaştık. Bize de gelin.
Allah korusun.
Oo ne güzel, anlaşabildiğinize sevindim. Hadi döndücüm. Görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Anne, unuttuğum bir şey var.
Aklın fikrin hep onda zaten değil mi? Hadi al.
Tablet, tablet, tablet.
Az oyna az, kime diyorum?
Unutmayın ki Efekan her zaman kazanır. Siz de benim kalbimi kazanmak istiyorsanız bu videoya en az iki yüz bin like yapacak mısınız?
Eğer iki yüz bin like gelmezse sana bir ay boyunca tablet yok.
Sen sus lan!
Ah!
Tabletime yeni kavuştum ve Efekan kaçar.